Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Farklı bir açıyla beraberiz bugün. Farklı bir yerde video çekmek istedim açıkçası. Burası benim evimin salonu. Vloglarda falan görmüş olanlarınız mutlaka vardır ama makyaj videolarını izleyip vlogları izlemeyenler çok olduğu için söylemek istedim. Salondayım şu anda. Gökhan evden çalışıyor normalde. O yüzden salonu videolarda çok fazla kullanamıyorum ama son bir haftadır şirkete gittiği için salon bana kaldı ve mümkün olduğunca salonda vakit geçirdim. <laughs> Bu videoyu da burada çekeyim dedim. Aynı zamanda vlog kameramla çekiyorum. Bir de az önce telefon etti Gökhan. Dedi ki akşam dışarı çıkalım. Dışarıda yemek yiyelim. Bir hazırlan dedi. Bir saate falan gelir saat. Şu an kaç biliyor musunuz? Beş buçuk. Bir saate de değil yani böyle yarım saate falan gelir. Hemen hızlıca bir makyaj yapacağız. Kış makyajı yapacağız. Ve son birkaç haftadır falan sürekli olarak yaptığım bir makyajı yapacağım sizlerle. Tabii ürünler farklılık gösterebiliyor ama genelde bu tekniklerle makyaj yapıyorum. Sivilcelerim arttı, bakın şuralarda yine bir takım bir şeyler var. Yani her zaman var. <laughs> Hiç düzelmiyor bunlar. İlk olarak Wet n Wild'ın bu çok sevdiğim Fight Dirty makyaj bazını kullanacağım. Bu gerçekten ürünlerin kalıcılığını arttırıyor. Gözenekleri falan da eh işte. Yani güzel bir ten ürünüyle birleşirse gözenekleri güzel kapattığını söyleyebilirim. Benim de son zamanlarda gözeneklerim ekstra bir artmaya başladı arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Ya kullandığım glikolik asitli scrub <laughs> sebebiyle bütün gözeneklerimin içi temizlenmiş durumda. O yüzden daha gözenekli görüyorum. Ya da yaşla alakalı bir durum olabilir. Bu arada saçım falan <laughs> içinde kusura bakmayın, inanın. Yani düzeltecek falan hiç vaktim yoktu. <laughs> Arkada da televizyonun ışığı bize güzel bir ortam yaratıyor değil mi? Neyse, fondöten olarak normalde Flormar'ın Tinted Moisturizer'ını kullanacaktım ama vazgeçip Facefinity kullanmaya karar verdim Max Factor'un. Çok sevdiğim bir fondöten olduğunu biliyorsunuz. İncelediğim videoda söyledim. Başıma bir şey gelmeyecekse eğer L'Oreal'in True Match fondöteninden de güzel olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda çok fazla açık sözlü olduğum için, ürünleri beğenmediğimi falan söylediğim için garip garip kötü yorumlar almaya başladım. Sağ olsun beni takip eden dostlarım, ben yorumları <laughs> görene kadar benim yerime cevap veriyorlar kendilerine ama çok ilginç yani objektif olmayı da artık insanlar kaldıramıyor gibi. Bilmiyorum, bana çok garip geliyor. Sonuçta ben bir ürünü anlatırken hem iyi hem kötü özelliklerinden bahsederek anlatmaya mümkün olduğunca dikkat ediyorum. Çünkü her ürün mükemmel değil arkadaşlar ve cilde göre değişkenlik gösterir. Bunlar benim kendi kişisel düşüncelerim olduğu için kendi cildime göre genelde yorumluyorum ve bende yarattığı etkilerden bahsediyorum. Hani ben herkes de bu etkiyi yaratacak diye bir şey söylemiyorum. Hiçbir zaman da söylemedim. Zaten bunu söylemek çok saçma. Sadece bende buna sebep oldu. Dikkatli olun diyorum. Bu kadar. Özellikle son bitenler videomda biraz böyle sıkıntı oldu. Aranızda yorumları okumayan varsa gitsin bir yorumları okusun. Gerçekten Çok şaşıracaksınızdır diye düşünüyorum. Ortada hiçbir şey yokken bir anda böyle eleştirmeye falan başlamışlar. Anlatım bozukluğundan bahseden mi dersiniz, ürün israfı yapıyorum diyenden mi bahsedersiniz? Yani enteresan, keşfete düşmüş video, YouTube keşfetine. Ve gelenler bunlar. Neyse işte acelem olduğu için anlatmak istediğim şeyi anlatamıyor da olabilirim şu anda ama çok önemli değil. Kapatıcı olarak Skin Food'un bu kapatıcısını kullandım. Yani çok çabuk bozuluyor dedikleri için son videolarımda bu kapatıcıyı çok göreceksiniz. Bu arada <laughs> arkadaşlar kış boyunca sık sık bunu kullanırım. Bayılmıyorum ama kötü bir ürün de değil. Şimdi yüzüme pudra uygulamayacağım. Zaten kullandığım fondöten azıcık pudralı bir fondöten. Yani normal bitişe sahip bir fondöten. Böyle çok nemli bitişli bir ürün kullanıyor olsaydım pudraya ihtiyaç duyacaktım ama şimdilik gerek yok. Hemen hızlıca şu pastelin kırk dört numaralı Blossom rengiyle bir yanaklarımı renklendireceğim. Son zamanlarda hep böyle bu tarz bana yazı hatırlatan renklere gidiyorum ten ürünlerinde. Pastelin likit allıklarından elli yedi numarayı da çok sık kullanıyorum. Bunu da aynı şekilde çok sık kullanıyorum. Zaten bakın birazcık böyle oyuldu. Aşırı ağır bir makyaj yapmama gerek yok bu arada. Şey bir yere gitmeyeceğiz yani özel bir <laughs> restoranta falan gitmeyeceğiz. Bayağı salaş bir yerde karnımızı doyururuz diye düşünüyorum. Allık bu kadar yeter bence. Bronzer uygulamayacağım. Zaten hani bronza dönük bir renk uyguladığım için bronzer'a çok gerek yok. Far olarak Flormar'ın bu tekli farlarından Pearl Gold isimli rengi uygulayacağım. Bunu daha önce bir videomda denedim mi bilmiyorum ama ben bu ürünü gerçekten seviyorum. Böyle hızlı hazırlanmak istediğim günlerde kullandığımı söyleyebilirim. Mesela şu an <laughs> tercih ettiğim şu kıyafete falan bayağı uygun bir far. Uyguladığınızda da çok güzel oluyor. Mesela ben bugün geçiş uygulamayacağım göz kapağımdan. Yaptığım makyaj da gerçekten son bir aydır falan yaptığım makyaj yani. Mümkün olduğunca hızlı olmam gerektiği günlerde hep bu tarz makyajlar yapıyorum. Aranızda biraz daha özenseydim falan diyenler olabilir. Yani şu fara bir geçiş oluştursaydın diyenler olabilir. Çünkü son zamanlarda böyle bu tarz negatif yorumları çok alıyorum dediğim gibi. Ama ben e, mümkün olduğunca gerçekçi olmak istediğim için kış aylarında da yaptığım makyaj neyse onu yapmak istiyorum sizlere ve bugün geçiş uygulamayacağım. Kaşlarımı hemen bir dolduracağım. Bunun için son zamanlarda şu Pretty by Flormar'ın Warm Brown rengini kullanıyorum. Aslında sıcak bir renk bu. Çok böyle tam kaşımın renginde olduğunu söyleyemem. Soğuk alt tonlu bir far değil. Ama niyeyse yaptığım makyajlardan dolayı mı neden olduğunu bilmemekle <laughs> beraber Yakıştığını düşünüyorum. Büyük ihtimalle kullandığım farla alakalıdır, kullandığım ten ürünleriyle alakalıdır. Hani son zamanlarda hep bronz ürünler kullanıyorum dedim ya yanaklarımda. Kaş maskarası olarak da Essence'ın bu Lash and Brow isimli kaş maskarasını kullanacağım. Yani bu ürün eh işte bir üründü diye hatırlıyorum. E, ama bu ay içerisinde favoriler videoları ya da beğenmediğim ürünler videoları çekeceğim ya. Tekrardan bir geriye dönüş başladı <laughs> bende. Yani böyle geçtiğimiz aylarda denediğim bütün ürünleri bir gözden geçiriyorum. Bu da gözden geçirdiklerim arasında. Çünkü aranızda uygun fiyatlı kaş maskaraları falan soranlar çok oluyor. Ben de o yüzden tekrar tekrar bu tarz uygun fiyatlı ürünlere testler yapıyorum. Tekrardan şu kaşım için kullandığım farı alıp şu kirpik diplerime azıcık koyuluk vereceğim. Eyeliner da sürebilirdim. Makyajlarımda ben eyeliner da kullanıyorum ama bugün kullanmayacağım. Çünkü vaktim yok dostlarım. Yeterli. Hemen bir maskara uygulayalım. Maskara olarak Beauty Girl'ün bu Maxi Plus maskarasını kullanacağım. Çok sık kullandım bunu. Özellikle son bir iki haftadır. O yüzden bu videoda da bunu uygulayayım dedim. Gerçekten çok güzel bir maskara. Diğerlerini de denemeyi planlıyorum önümüzdeki yıl içerisinde. Çünkü maskara da güzel formül tutturmuşlar. Diğerlerinin de kıl fırçalarını değil de plastik uçlu fırçalarını alıp deneyeceğim. Arkada da Netflix dönüyor. Çünkü Gökhan aramadan hemen önce Sıcak Kafa isimli diziye başlayacaktım. Şimdi maskaramız falan da tamam, kaşlarım falan da tamam, allığım da tamam. Ruj uygulayalım. Ruj olarak Beaulis'in bu Keep It serisine ait Interview rengini kullanacağım. Bu rengi çok seviyorum zaten. Bitmek üzere bu ruj. Aslında yedeklemem lazım çünkü en sevdiğim mat rujlardan. Rengi çok güzel. Her makyaja uyuyor. O yönüyle çok seviyorum. Sürümü falan da çok kolay. Sabitlenmesini de çok seviyorum. Keşke ruj sürerken konuşmasam ama. Ya bu renk böyle hafif makyajlar yaptığınızda gerçekten sizi kurtarıyor. Mesela ben ruj seçme konusunda biraz sıkıntılı biriyim. Bilenler bilir, böyle bazen makyajımla alakasız rujlar seçebiliyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Yeteneğim yok galiba. Ama bu ruj beni kurtarıyor. Çünkü her makyaja uyuyor. Aydınlatıcı uygulayacağım. Pastel'in bu Sunlight isimli mini aydınlatıcısını kullanmak istiyorum. Böyle oje şeklinde tatlış bir ürün bu. Seneler önce ben bunun büyük versiyonunu kullanmıştım. O zamanlar da çok memnun kalmıştım. Şimdi de gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın çok tatlı böyle bir ışık yansıması bırakıyor oraya. Asla simli simli durmuyor ya da çok abartılı disko topuna da çevirmiyor. Yani tam orta kararda günlük makyajlar için ideal bir aydınlatı. Biraz da burnum akıyor biliyor musunuz? Grip gibi bir şeyim. Maalesef öyle bir sıkıntım var. Havada kararıyor, ışık kaçtı kaçacak. Şu burnumun ucuna da süreyim, şuraya da süreyim. Biliyorsunuz ben buraya sürmeyi çok seviyorum. Sanki çok orantılı bir burnum varmış gibi böyle şeyler yapmayı seviyorum.
Şurama da süreceğim bunu. Çünkü çok dediğim gibi güzel bir ışık yansıması yaratıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Aydınlatıcıya doyamadım bugün. Şuralara da süreceğim. Yazın bu tekniği çok yapıyordum. Son zamanlarda <laughs> bıraktım. Bugün niyeyse böyle bir yapasım geldi. Çok güzel oluyor ya. Gerçekten güzel bir taktik. Evet, makyajım bitti. Daha bir şey yapmayacağım bu surata. <laughs> Yani kıyafetime falan da uygun. Zaten dediğim gibi salaş bir yere gideriz. Karnımızı doyururuz. Sonra çayımızı kahvemizi içeriz. Evimize döneriz. Benim bugünkü videom böyle olsun. Yani değişik bir şey denemiş olduk. Eğer hoşunuza giderse burada bu ışıkta videolar çekmeye devam edebilirim. Kendinize çok dikkat edin. Salgın var. Hastalık havası tam. Gerçekten korkunç bir hava var. Yani böyle bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk insanı mahvediyor. O yüzden dikkatli olun. Mümkün olduğunca kalın giyinin. Hani havayı iyi görüp ince kıyafetlerle çıkmayın. Sonra hastalanırsınız ve ben üzülürüm. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım keyifli izlemişsinizdir bu videomu. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hoşça kalın.